Yürek sızım, inci tanem, gözümden sakındığım, koklamaya kıyamadığım ciğerparem, can kızım, sana anlatacaklarımı dinle ve sakın unutma. Çünkü bu dünyada sana annenden daha layık bir dost bulamazsın. Sen benim en değerli hazinemsin. Bana Rabbimin en güzel hediyesisin. Sen geleceğin annesisin. Ayaklarının altına cennet serilensin. Toplumun öğretmenisin. Can kızım, Rabbini tanı. Kulluğun tadına var ve ondan gelen her şeye razı ol. Razı ol ki o da senden razı olsun. Şunu iyi bil ki seni yaratan Rabbin seni senden iyi tanır. Sana senden daha yakındır. Senin için en doğru olanı elbette O bilir. Can parçam, hayasız insanların çirkin hayallerine aktör olmanı istemem. Yaban bakışların seni incitmesine gönlüm razı olmaz. Özgürlük yalnız Allah'a kullukta gizlidir. Allah'a asi olarak insanları memnun etmeye çalışanlar hiçbir zaman mutlu olamazlar. Açılıp saçılmak Yaradanına asi olmaktır. Bir ayeti hiçe saymaktır. Kapılarını tüm tehlikelere karşı açık bırakmaktır. Sen Rabbine asi olma ki İzzet ve şeref seni terk etmesin. Sen hayayı, iffeti kuşan ki Allah senden hoşnut olsun ve seni tüm kötülüklerden korusun. Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler ise kötü kadınlara, temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara yaraşır.
Can kızım, sen güzelliğini, kadınlığını şeytanlaşmış insanlardan gizle. Sana Rabbinin emrettiğini yap ve yalnız Allah'a tevekkül et. Sen tesettürü bedeninde bir cevher gibi taşı. Çünkü gözüne tesettür inmemiş namertler çok kızım. Sen Nur Suresi 31. ayeti Allah'ın emaneti bil ve ona karşı yaşa ciğerparem. Kadın ol, anne ol ve şahsiyetli, haysiyetli erkekler, kızlar yetiştir. Çünkü özünden, dininden, Rabbinden uzaklaşmış toplum çok hasta. Bu toplumun şahsiyetli, namuslu, iffetli insanlara ihtiyacı var. Dünyayı silkeleyip kendine getirecek annelere ihtiyacı var. Batının karanlık girdabını bize süslü gösterdiklerinden beri kapanmaz yaralara düçar olduk. Biz bizi unuttuk göz bebeğim. Biz Rabbimizi unuttuk. Can kızım, unutma Rabbini. Her daim Rabbinle ol. Hayatını onun emirlerine göre yaşa. Yaşa ki yaşatasın.